Alfa. Eren abi şimdi yeni köpeğini getiriyor. Bugün sürüde onu bırakacağız. Bizim yaşlıyı falan, Çapo'yu yani bağladık. Gümüşle Alfa var. Diğerleri de onun köpekleri. Bir de o yeni aldığı köpeği getirecek. Bakalım koyunlara bir tepki falan gösterecek mi? Eren abi şimdi Baron'u getiriyor. Arkadaşlar bu arada ismini Baron koyduk. Oo, hoş geldin Eren Bey.
Hoş bulduk ben.
Hayırdır ya, öyle köpeği almışsın geliyorsun.
Baskına geldim.
Ya tabii buradaki dört köpekten ikisi senin. İşte dört, buradaki beş köpekten üçü senin.
Üçü. Aynen.
Bir de Alfa benim, bir gümüş var burada yani. Bir köpeğim benim var bir tane. Arkadaşlar bu da Bozo'nun torunu. O da geç hastalığı atlattı ama bu aralar güzel oluyor. Eee ne yapıyorsun?
Vallahi biraz yorucu.
Şimdi geldik işin en son kısmına, bakalım koyunlar ne yapacaklar abi ya?
Ama sürü alışkın dediler ama tam bilmiyoruz yani.
Ama yavruken gitmiş herhalde.
Aynen.
Götür bakalım.
Götürün ya.
Alfa daha önce gördüğü için bir şey yapmıyor.
Tabii bir şey yapmaz zaten.
Aynen. Koyunu böyle yakalarsa valla yüz bin liraya aldım senden. Hiç de biliyormuş gibi değil. He?
Bilmiyorum ama şüpheli.
Vallahi hiç öyle bakışları bana biraz.
Bakışlar bir değişik zaten.
Aynen. Adamcı biraz. Götür abi biraz yanına. Benim keçim meçimi yakalarsa vallahi seni doğrarım burada. <laughs> Ah be aslan orada ya.
Hayır. Masum mu?
Masum ve ekibi. Götür o koyunun yanına bakayım. Bir şey yapmıyor gibi.
Bir şey yapmıyor ya.
Ya şurada serbest bırak gitsin ya.
Bırakın mı? Dur Ufuk geliyor, o yüzden bırakın.
Şşt, Allah Allah, ufuk mu geliyor?
Bir yanımızda görsün de.
Tabii tabii doğru, o şimdi saldırmalıdır belli olmaz şimdi.
Dün çünkü ona
Huyunu bilmez bir köpek. Bu da ne dişi düşkünü ya.
he, Ya gümüş durmuyor ki.
Şimdi Ufuk gelsin serbest bırakırız.
Aynen.
Ne enerji kalır ne bir şey.
Güzel yolda gelirken o köpekleri ya bunları gördü ya.
Hangi köpekler? Hı hı.
O zaman çekti.
Sinir stres artar.
Enerjisi çok yüksek.
Atar ha. Yani. Arkadaşlar biz çapuyu bağladık. Çapuya da barut değil falan. Çünkü hayvanın bir şey yapmasınlar. Bu daha yavru. Aşağı yukarı on on bir aylık yeni olmuş. O yüzden şimdiden bozulmasın yani. Bizim ekibi bağladık.
Daha yeni olmuş ha.
Aynen aynen.
Zaten o çok oynan da meraklı.
Hayvan ne yapıyor? Bağlı kaldı. Atlıyor değil mi Eren abi üstüne?
Hey ya bir de üstü atlama. Bak şu an atıyor
Öküz gibi <laughs> bir de üstüne atlarsa
Ne atlıyor da şimdi bunlar var diye.
şey yapmıyor. Bu da gümüşü seçti herhalde kendine eş olarak. Çok sıkıntı.
Oo.
Dört tane babalık hakkı verirsen hem de, hem de erkek.
Oo, dört tane baba. Acaba dört tane babalık hakkı bana kalacak mı?
<laughs> Hakkı diyorum, annelik hakkı benimki. <laughs> Değil mi Gümüş Hanım? Dört tane annelik hakkı verirsen
Dört tane bana kalacak mı acaba o kadar?
kader olarak. Bomba ya bugün. Hep genç.
Yani hepsi elin
Aynen.
Tecrübe yok burada.
En büyüğü belki de budur.
En büyük o yani.
Aynen.
Buradaki en büyük.
İyi ben sen, sen dedin mi üç dört ay koyunlarla bir alakası olmuş ya.
Dur bak küçük falan gitmişti.
Şu an şey yok yani, şu an öyle saldırmaya düşüncesi yok. Şimdi hiç, hiç bilmeyen bir köpeği al gel. İsterse keçinin yavrusu olsun, isterse hangisinin yavrusu olsun, olsa olsun hiç görmeyen köpek var ya. Direkt saldır yani.
Şey mi zaten?
Ne? Bir de aynı Tyson gibi huyu var bunun.
Evde falan çok saldırgan da.
Çok çekiyor.
Yani çünkü bir de çok saldırgan huyu da var mesela evde.
Adama gidiyor değil mi biraz?
He ya. Abi Ufuk'a mesela.
Şimdi gelince ona zıt düştü.
Zaten dün evde neler yapıyor? <laughs>
Bana da yaklaşmıyor lan. Sanki düşmanıyız ya. Hayret.
Düşman acizi belli etmiyor.
<laughs> Hayret bir şey ya.
Ya şu yüz gözüne bak. Dur dur. Yüz gözüne bak ya.
Ne?
Değil mi bir şey ya salyaları ha. Tyson'a çok benziyor.
Aynen aynen. Yüz olarak Tyson ama fizik olarak çok güzel.
Acaba bir yabancı keçi mi?
Aa, keçilerimizi götürme kardeşim.
Keçi.
Keçiler gariban hayvanlar. Keçi burada. Evet. Aslanım.
Nerede?
Rocky.
Bak keçilerin de bir araya geldik olsun.
<laughs> Rocky. Adam adam. Zalim avcı ya.
O ne lan?
O kovalıyor bak. Keçileri mahvetti ya. Ufuk gelsin de bir serbest bakalım, hayvan şeyini atsın ya enerjisini.
Enerjinin aslında bizi rahatlatsın. Ha.
Rocky.
Hayvanlar yabancı olduğu anladılar. Hadi Ufuk gel de köpeği sev biraz.
Oğlum tamam mı?
Gel hemen yapış köpeğe.
Ben bırakacağım serbest zaten.
Hadi bırakak mı?
Şuraya bir gelsin mi kovası?
Hadi gel Ufuk. Koklaşın.
Geri mi yanına?
Gel gel.
Lan oğlum.
Ses ver.
Varım.
Bağırma oğlum, ben korkuyorum öyle. Git gel hadi git. Sıkı tut.
Ya pompa yapmazsan ya.
Sıkı tut. Korkma ya. Vay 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 vay.
Korkarsan oğlum öyle yaparsan saldırır zaten.
Abi.
O da saldırsa saldırır, tamam bırak.
Salsa saldırır mı?
Tamam deli korkuyor ha. Direkt daha.
Lan ne korkuyor? <laughs>
Köpek bunun düşman olduğunu anlat tabii ya. Vatan haini ya. Gelmiş buraya. Koyunlar.
Dün de öyle yaptı. Kızdırıcı köpeğime.
Ya, hayret bir şey ya.
Kızdırmıyor ki, yanına gitmeme izin vermiyor.
Hırs yalancı.
Köpek anlar kardeşim adamı. Anladım bunu Emre abi. Bunu acil arkadaşlıktan çıkarmamız lazım.
Oğlum düşman ya.
on beş tane köpek var.
Değerli köpek. Ya bu nasıl olacak Eren abi?
Saldıracağını biliyor. Ha ben ne bileyim ya.
Tyson Tyson böyle değil kanka.
Sen böyle değil yok.
O adam doğru adamları bilir, ses çıkarmaz.
Hayır.
Ama Eren'im kangalı.
Ama mesela sen korkmadın mı? Bir şey yapmıyorsun.
Ha korkmadım ama bak bak yanına geliyor şey yapıyorsun birden saldırıyorsun ya.
Hayır bak bu bir şey yapmıyor. Bu korktuğun çok öyle. Dün de öyle yaptı.
Düşman aciziyet belli etme.
Nerede? Beraber geldik.
Köpek bana kendini atıyor diyor ki.
Bana bak bana. Ben bana. Önce bir konuşmama izin ver.
Köpek atıyor kendini bak. Gördün mü nasıl bana bakıyor?
Ya işte kaçma, kaçmayacaksın biraz dirayetli ol.
Dün de geldik. Beraber geldik. Seninle ayrıldık ya.
Hı hı.
Gittik eve. beş dakika falan durduk. Hiçbir şey yapmıyor köpek. Bu kaçtı böyle uzakta durdu. Böyle baktı
Hiç
Kaçmadım yalan atıyor.
köpeğe.
karşı karşıma yapışacaksın köpeğe.
Yok.
<laughs> Bu şey boynuna yapışacağım ben kulağına.
Valla. Tabii tabii. <laughs>
Ve iki üç dakika durduk bir şey yapmadı.
Bana bir şey yapacak mı bakalım? Vur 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 vur. Vuruş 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 vuruş. Ufuğa bakıyor. Vuruş vuruş.
Ya korkan adam anlıyor ya.
Korkmayla ne alakası var? <laughs> Bizi parçalayacak.
Hey git git bir daha git.
Yakalandı.
Öyle yapma oğlum. Serbest bırak gitsin ya da. Valla şimdi şey yapıyor biliyor musun? Niye böyle yapıyor? Seni koruyor Eren abi. Bak ben sana söyleyeyim.
Aynen evet. Hmm.
Sen serbest bırak onu bir.
Bırakayım mı? İple bırakayım.
Sal gitsin. İpe bırakma. O benim, ben o ipe bin dolar para verdim.
Giderse köpek <laughs> Giderse köpek
Tövbe yarabbim. İpi bırakma kardeşim. Hem ipimizi almış.
Abi sen yakalanmayı nasıl yakalayacağız?
Niye?
Diyelim bu saldırdı.
Şu saldırırsa sıkıntı abi zaten.
Ben buradayım.
<laughs> Bismillah dedik bıraktık. Sal gitsin.
Öne bana geldi bu.
Dur oğlum ya sen korkma ya.
O bağlı olduğunda ya.
Hadi git koyunlara doğru git Emre abi. Sen koyunlara doğru git. Tam koyunlar ne yapacak? Çocuk gibiler korkuyorlar ya. O şimdi hala bağlı olduğunu sanıyor ha.
Aynen aynen.
Bu yana gelme. Kendini şimdi suya atacak şimdi.
Ben de ne yapayım?
<laughs>
Bırak oradan bir şey gibi.
Tamam bırak bırak bırak. Tamam. Bu kadar ya. Kaybol gider şimdi.
<laughs> Ay ben şu.
Ha, şimdi köpek serbest kaldı. Bu ya.
Çok korkuyorsun ya.
Çok mu korkuyorsun?
Nereye gidiyor lan? Ya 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 ya. Baron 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 baron. Alfa yakalarsa var ya işler çok değişir abisi. Barış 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 barış. Baron ya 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 ya. Dağla dağla dağla. Bari öyle baksın. Burada dolaşırlar ya. Bir gelişme olursa paylaşırız size yine arkadaşlar. Ufak bir şey oldu da. <laughs> Umut tutarsa size paylaşırız arkadaşlar.
Hey köpeğin kuyruğunu kıracak.
Sen de öyle ayırırlar arkadaşlar. <laughs> Baron. Baron. Lan. Baron. Lan. Dur. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Baron.
Manzara karanlık.
Akşama doğru olaylar farklılaştı arkadaşlar. Önce Ufa, sonra bana.
Tamam. Manzara karanlık.
Çile birbirine çile. Bunu bağlaman lazım. Bunu serbest bırakamazsın.
Zaten bağlı mı?
Adamcı çıktı arkadaşlar. Baron. Bir de şöyle bir huyu var. Sahibini çok savunuyor. İşte bağlı kaldığı yeri savunuyor.
Tamam.
Onu fark ettik. Bağlı şey, serbest oynuyor bir şey yapmadı ama şimdi çok sıkıntı.
Aynen.
Demek bağlı olduğu yeri savunuyor. Baron. Bir de çözülürse işte. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Tamam. Tamam abi.
Hastaneye gitmek istemiyoruz.
Sakin.